Eş'ariyye. Ebu'l Hasan el-Eş'ari tarafından sistemleştirilen Eş'ariyye, 11. yüzyıldan günümüze kadar devam eden ehli sünnet düşüncesini geniş çevrelerde temsil eden bir kelam ekolüdür. 873 yılında Basra'da doğan Eş'ari, Mutezili düşüncenin önde gelen alimlerinden Ebu Haşim el-Cübbai'nin gözde öğrencileri arasındaydı. 40 yaşına kadar Mutezili görüşleri savundu. Daha sonra Mutezili görüşlerden bazılarına açıkça karşı çıkarak Ahmet bin Hanbel önderliğinde hadislere ağırlık veren bir grubun içinde yer aldı. Sonrasında bu gruptan da ayrılarak kendi düşünce sistemini kurdu. Eş'ari'nin Mutezile'den ayrılmasındaki en önemli etkenin gördüğü rüyalar olduğu belirtilse de asıl sebebin toplumda yaşanan sosyopolitik krizler olduğu görülmektedir. Abbasi halifesi Memun 833 yılında Mutezile mezhebini devletin resmi mezhebi olarak kabul etmiştir. Devlet eliyle yürütülen bu mutezili görüşlere dayanan sosyo-dini politika bazı toplumsal krizlere yol açmıştır. Bu süreçte kelami tartışmaların siyasi bir nitelik kazanması, hadis ve fıkıh bilginlerinin ve toplumun bir kısmının bu tartışmalardan rahatsız olmasına sebep olmuştur. Bu dönemdeki en önemli tartışma, Kur'an'ın yaratılmış olup olmadığı konusunda gerçekleşmiştir. Mutezili düşüncenin en temel görüşlerinden biri olan Kur'an'ın yaratılmış olduğu düşüncesini kabul etmeyen bilginler, siyasi otorite tarafından hapsedilmiş ve işkencelere maruz bırakılmıştır. Tarihte Mihne dönemi olarak bilinen süreç, Halife Mütevekkil'in 849 yılında kendisinden önceki halifelerin siyasi tutumunu reddetmesi, Kur'an'ın yaratılmışlığına ilişkin tartışmayı yasaklamasıyla son bulmuştur. Halife bundan sonra mutezili düşünceler yerine ehli hadisin görüşlerini içeren kitaplar yazılmasını emretmiş, bu eserleri camilerde okutarak bu görüşü desteklemiştir. Bu süreç Mutezile'ye alternatif olarak Ebu'l Hasan el-Eş'ari tarafından kurulan ve takipçileri tarafından sistemleştirilen Eş'ariyye ekolünün doğmasına neden olmuştur. Eş'ariyye, Ebu'l Hasan el-Eş'ari'den sonra onun düşüncesini benimseyen güçlü alimler sayesinde sistematik bir kelam ekolüne dönüşmüştür. Bu alimler arasında Ebu Bekir Bakillani, Abdülkahir el-Bağdadi, İmamül Haremeyn el-Cüveyni, Ebu Hamid el-Gazzali, Fahreddin Razi sayılabilir. Eş'ariye'nin bazı görüşleri şu şekilde sıralanabilir. Allah vardır ve birdir. Hiçbir şey ona benzemez. Allah'ın zatıyla kaim olan ezeli sıfatları vardır. Allah'ın sıfatları ne zatının aynı ne de gayrıdır. Yani Allah'ın sıfatları ne kendisi ne de kendisinden başka bir şeydir.
İnsan, Allah'ın varlığını ve birliğini doğuştan sahip olduğu zorunlu bir bilgi ile değil, akıl ve akıl yürütme sonucu elde ettiği bilgi ile bilir. İnsanın iyi ve kötüye dair bilgisi Allah'ın bildirmesine bağlıdır. İnsan aklıyla iyi ve kötüyü bilemez. Allah'ın emrettiği şey iyi, yasakladığı şey ise kötüdür. Müminler ahirette Allah'ı göreceklerdir. Şefaat haktır ve kıyamet gününde gerçekleşecektir. Yaratma sadece Allah'a aittir. Bu nedenle insanların tüm fiillerinin, ecel ve rızıklarının yaratıcısı Allah'tır. İnsan fiillerini kesbeder. Kesp, Eş'ariye'nin insan fiillerini açıklamak için kullandığı teknik bir terimdir. Buna göre insanın tercihine bağlı olan fiillerinin irade ve yaratma olmak üzere iki boyutu vardır. İnsan yapıp etmelerini tercih eder. Allah da insanın tercihte bulunduğu fiilleri yaratır. İnsan tercihi dolayısıyla eylemlerinden sorumludur. Allah insanları gücünün yetmeyeceği şeylerle sorumlu tutabilir.